İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. yirmi beş Eylül Cuma günü akşam on bir sularındayız. Gümüş analizi videomuza başlıyoruz. Hem ons cinsinden hem de e, gümüş gram bazında değerlendirmemizi yapacağız. Evet, dünkü analizde gümüşte toparlanma sinyalinin geldiğini e, sizlerle beraber tartışmıştık. Bugünü e, toparlanma devam ediyor mu? E, yükselişe doğru dönecek miyiz, dönmeyecek miyiz? Ne zaman dönebiliriz? yirmi dokuz Eylül tarihinin neden önemli olduğunu, yani yirmi sekiz Eylül olur, yirmi dokuz Eylül olur, otuz Eylül olur ama yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz Eylül tarihinin neden önemli olduğunu sizlerle beraber tartışacağız. Evet, burada dünkü yazdığımız burada özetler var. Bakın yine ons'tan başlıyoruz. Ons gümüşte yirmi üç nokta bir dolar önemli. Tepki yükselişinin başlaması için ilk etapta yirmi üç nokta bire bağlı. Bunun üzerine çıkarsak tepki yükselişinin başlayabileceğini, ancak bu yirmi üç nokta bir üzerinde çıkamazsak bu sadece toparlama mahiyetinde kalabileceğini e, gümüş onsta e, yazmıştık arkadaşlar. Dünkü e, yazdıklarımız burada. Söz uçar yazı kalır mahiyetinde düşünürseniz e, yirmi üç nokta bir üzerinde tutunabilsek yirmi dört civarına doğru bir tepki yükselişi olabilir. Ani bir e, hareketle beraber diye konuşmuştuk. Gramda da beş altmış yediye bağlı bir dip yapmamız, tepki yükselişleriyle beş altmış yedi üzerinde kapatırsak beş doksan civarına gelebilir bu durumda diye konuşmuştuk arkadaşlar. Aynı şey benzer olarak onsta da var ve bunu şimdi siliyorum. Sizlerle beraber güncel durumu değerlendireceğiz. Bakın burada da en son koyduğum Fibonacci grafiği var. Onu şöyle birazcık daha düzgün bir şekilde oturtalım. Evet, gördüğünüz gibi bakın burada yirmi üç nokta bir civarında önemli bir e, direncimiz vardı burada. Neden? E, şu üstten gelen e, bizim e, Fibonacci seviyemiz yirmi üç nokta birlerden geçiyordu. Yaklaşık o seviyelere çok yakında kapattık arkadaşlar dün. Ama yani bu çok yakın kapattığımız için e, çok aşırı olumlu değildi. Ama alt noktadan da bizim uzaklaştığımızı gösteren bir durumdu. Bugün duruma baktığımızda ise e, yine yirmi üç nokta bir seviyesinin, yani şöyle yaklaştırayım size. Bakın açılış seviyemiz dünkü e, seviyenin e, kapanış fiyatının aynı noktasında. Azıcık yukarı gitsek de o üst seviyenin olduğu noktaya geçemedik ve hemen aşağı doğru dönmüşüz. O şekilde gözüküyor mum türüne baktığımda. Dolayısıyla burada halen yukarı doğru bir tepki yükselişinin gelme noktasından uzak olduğumuzu, ufak bir toparlanma gerçekleştiğini burada görüyoruz. Şöyle alttan da desteği koyarsak bizim pazartesi veya salı günü artık yirmi üç nokta bir civarında bu önemli desteğin bize netlik kazandırabileceğini düşünüyorum. Tabii o değeri ben biraz daha netleştirmeye çalışacağım. Yani yirmi üç olması, yirmi üç nokta bir olması sizin için çok önemli olmayabilir ama benim için teknik analiz olarak kabaca yirmi üç nokta birde E, çok önemli bir seviye var. Pazartesi veya salı günü bu seviyenin üzerinde kalabilirsek en azından tepki yükselişle beraber yirmi dört seviyelerine doğru bir hareketin başlayabileceğimi düşünüyorum. Aksi takdirde ilk etapta yirmi birler, bu sefer daha da alta belki gitmemiz söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu durumda da yirmi dolarlar vardı ilk hatırladığım benim Fibonacci olarak. Onun altında da on dokuzlar var ama bunlar şimdi arkadaşlar korkutmak olmasın. Bunlar şu an hem yirmi dolarlar hem on dokuz dolarlar uzak olduğunu size söyleyeyim. Burada önemli olan şu yirmi üç nokta bire geçebilecek miyiz, geçemeyecek miyiz? Onu takip etmeniz gerekiyor. Evet, diğer göstergelere de baktığımda e, ons'ta bakın şöyle bir e, yatay bir harekete gelmişiz. Burada fiyatta olduğu gibi bakın düşmüşüz. Böyle bir yatay hareketteyiz. Düşmüşüz. Burada da yatay bir hareketteyiz. R S I tarafında e, yani gördüğünüz gibi biraz daha zaman gerekiyor. Yani yukarı doğru gitmeye çalışsak da oradan ufak bir tepki, e, pardon, e, kar satışı olmuş. Aşağı doğru hafif yönel, yönelmiş durumdayız. Yani çok net bir şekilde yukarı doğru hareket gözükmüyor ama göstergeler sanki yukarı doğru e, bir toparlanmanın gelebileceğini bize gösteriyor. O toparlanmanın da e, kritik günü, kritik noktası yirmi üç nokta bir, kritik günde pazartesi salı günü olacağını düşünüyorum. Ve o günden itibaren de bir tık da olsa yüzde elli beş yukarı, yüzde kırk beş aşağı yönlü bir kırılımın olabileceğini düşünüyorum. Neden? Zaten biz düşüş trendindeyiz. Göstergeler yukarı doğru giderken ben bir miktar daha yukarı doğru hareketin daha büyük olasılık olacağı, olabileceğini düşünüyorum. Ama yirmi üç nokta birde tutmazsa buna da yapacak bir şey yok. Aşağı doğru yönü e, tespit etmeye çalışacağız. Orada da bizim kritik seviyemiz muhtemelen e, yine yirmi iki nokta dokuz gibi bir seviye. Orada da stop loss noktası tutulabilir. Çünkü e, şuradaki kapanış noktalarımızın bizim en alt noktası yirmi iki nokta sekiz. Yani şurada alıcıların olduğu en son nokta burası aslında ciddi olarak. Bunun altında hep fitiller var. Yani biz pazartesi günü bu seviyenin altında kapatırsak orada belki de e, stoplar çalışabilir. Aşağı doğru hareketler sertleşebilir. Yatırım tavsiyesi olmadan stop noktasında yirmi sekiz, yirmi iki nokta sekiz olarak düşünebilirsiniz diye e, söyleyelim. Evet, şimdi günlük bazı değerlendirdik. beş saatlik baza bakalım. beş saatlik bazda e, karışık bir görüntü var. E, yükseliş hareketinin içerisinde sanki düzeltme yapacakmış gibi gözüküyor. E, indikatörlere baktığımda, fiyat grafiğine baktığımda da evet o şekilde gözüküyor. Buradan yükseliş hareketini yapmışız. Şurada da düzeltme hareketini yapıyoruz. Bu neye benziyor arkadaşlar? Hemen gören, bilenler anladı zaten. E, bayrak direk formasyonu burada oluşuyor. Bu bayrak direk formasyonu sonunda genellikle yukarı doğru hareketler oluşur ama her zaman e, formasyonların e, gerçekleşmesi olacak diye bir şey yok. Ben bunu hep hatırlatıyorum ama formasyonları mutlaka takip etmenizi öneriyorum ve Kabaca yirmi sekiz Eylül yani pazartesi öğleden sonra bu bayrağın yönü belli olacak gibi gözüküyor. Peki bayrak yukarı doğru kırılırsa ne olur? En azından yirmi üç nokta dörtlere doğru bir yükseliş olması muhtemel yukarı doğru kırılırsa. Peki bayrağın direğinin yüksekliği kadar yukarı doğru giderse yirmi üç nokta iki, iki dolar da oradan kabaca koyarsanız yirmi dört yirmi beş seviyelerine doğru, yani bu en yüksek nokta bu olacak şekilde formasyon hedefi olarak oraların oluşması, pardon arkadaşlar şurada almamız gerekiyordu. yirmi dört nokta beş gibi bir seviye en yüksek olacak şekilde burayı siliyorum. E, hedefleri söz konusu olabilir. Yani eğer yukarı doğru kırarsak tabii ki bu senaryo içerisinde e, bir tık daha yukarı doğru e, olasılığın e, yüksek olabileceğini konuştuk. Çünkü günlük bazda göstergeler aşağıdaydı. Şöyle bir, şunu yine yanlış yaptık. Yani evet, bu şekilde e, tabii böyle zırt diye yukarı gitmez. Onu daha düzgün çizeyim, daha e, mantıklı bir şey yapmaya çalışalım. Şöyle bir e, alttan da destek çizersek şöyle bir grafikle bu şekilde yirmi dört dolarlara doğru bir e, hareket oluşturup ve nihai şöyle bir çanak oluşturabilir. Sonra tekrardan bir kar satışı olur. Atıyorum yirmi üç buçuklara. Sonra tekrardan yukarı doğru giderse bu sefer tekrardan e, yirmi beş yirmi altı dolarlara doğru hareket başlayabilir. Ama bunlar tamamen şu an senaryo. Özellikle pazartesi gününü ve salı gününü takibi edip e, sizin için e, eğer yukarı doğru yön dönerse size bilgisini vermeye çalışacağım. Benim gördüklerim bu şekilde e, ons tarafında. Şimdi gram tarafına geçelim. Gram gümüş grafiğini açıyorum. E, günlük bazda gördüğünüz gibi karışık bir görüntü var. Kırmızı mum var. Üstte kocaman fitil var. Dün yine bir e, doji var. Altta kocaman fitil var. E, bugün yine bir dojiye benzer ama çekiç formunda aslında, doji değil arkadaşlar ama kırmızı mum, yani bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı, bence e, hafif aşağı yönlü bir şekilde kararsız bir görüntü var. Bunun da artık ben pazartesi özellikle gram tarafında biraz daha e, erken netleşebilir. Burada tabii doların da etkisi var. E, onu da iyi takip etmek gerekiyor. İsteyenler dolar analizde e, videomu e, izleyebilirler burada. Peki burada e, bizim kapanış noktamız şurası olduğuna göre beş kırk seviyesi bizim stop loss noktamız olabilir. beş kırk seviyesinin altında kapanışlar daha alt noktalara bizi götürebilir. Ve burada da kritik noktanın, şimdi şöyle çizelim. Yine onsta olduğu gibi şöyle bir e, Fibonacci'yi çizersek beş altmış yediyi özetle yazdığım e, nokta, bakın yine on seviyenin üzerinde şu an tutunmaya çalışıyoruz ama beş altmış beşlerde geziniyoruz. Bunun altında beş altmış yedinin kapatmamız olumsuz olarak algılayacağım ve pazartesi günü de artık bu karar büyük ihtimal verilecek ve en geç salı günü beş altmış yedinin üzerinde kalacak mıyız, kalmayacak mıyız arkadaşlar? Kalırsak hızlı bir şekilde beş seksen beşe hatta da altılara doğru bir hareket olabilir. Aksi takdirde hızlı bir şekilde beş kırklara, beş kırk beşlere doğru bir düşüş olacağını düşünüyorum. E, Salı günü beş kırk beşlerde veya beş seksen beşlerde bulacağımızı düşünüyorum. Peki hangi yön olabilir? Yine ons'ta olduğu gibi göstergeler aşağıda olduğu için bir tık ihtimal yukarı doğru olmasını bekliyorum. Ama şu anki görüntüde yukarı doğru hareket gelmeyeceği için halen bir güç, bir toparlanma net bir şekilde yok arkadaşlar. Tepki yükselişi bile yok. Şu aşamada biz sadece bir toparlanma içerisindeyiz. Bu düşüş hareketin içerisinde ufak bir şöyle bir toparlanma var. Bu toparlanmadan sonra aşağı doğru vururlarsa daha alt noktaları en azından ikili dip seviyesini şöyle yapıp tekrardan yukarı mı döneriz? Onun detaylarını ilerleyen günlerde haftaya gireceğiz arkadaşlar. Peki beş saatlik duruma daha kısa vadeye de bakalım. Bakın burada da aynı yapı var. Bayrak direk var. Eğer beş altmış seviyesinde toparlanmaya, yani destek bulmaya devam ederse tekrardan beş yetmişe doğru gidecek. beş altmış civarının altına gelirsek de bizi aşağıda beş kırk beşler net bir şekilde bekliyor diye ben düşünüyorum. Göstergelere de baktığımızda aynen yükseliş düzeltmesi gözüküyor. E, ons gümüşte olduğu gibi. Evet, şimdi özetimizi yazıp burada bitirelim. Ons gümüşte yirmi üç nokta bir önemini koruyor. Pazartesi veya salı karar verilecek diye düşünüyorum. Gram gümüşte beş altmış yedi aynı şekilde önemli ve yine pazartesi, salı e, karar verilecek. Özellikle pazartesi diyelim buna. Tabii e, gece saatlerine doğru da sakar, sarkarsa bu durumda salı gününe girmiş olacağız arkadaşlar. Ben bu şekilde kaydediyorum. Yine haftaya e, kısa vadeli analizlerde buluşacağız. Hafta sonunda inşallah uzun vadeli durumu e, sizlerle beraber tartışıp bilgilerini vereceğiz. E, günlük ve beş saatlik yaptığımız analizin yanında e, uzun vadeli, yani aylık, orta vadeli, haftalık olarak değerlendirmemizi yapacağız. E, bunun için de hafta sonu bizi takip edip abone olup takip edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar, hoşça kalın.